18 Haziran Cuma gününden herkese günaydın. Ben Bora Öztürk, Power Trade Finance adına haftanın son işlem günündeki Money Talks yayınımızda sizlerle birlikteyiz ve yoğun bir haftayı da daha artık geride bırakıyoruz. Takvimimize bakacak olursak geçtiğimiz hafta da ciddi anlamda yoğundu ve bu haftada Fed tarafından çarşamba günü olan açıklamaları takip ederek geçti. Haftayı o şekilde bitirdik ve bugüne bakacak olursak takvimde saat 9 itibariyle açıklanması beklenen sterlin, yani İngiltere tarafından bir haberimiz vardı ve <clears throat> beklentinin altında kalarak aslında sterlin üzerinde olumsuz bir etki yaratacak bir açıklama gerçekleşti. Saat 9.30'da da Japonya Merkez Bankası'ndan basın konferansı başladı. Bunun haricinde takvime bakacak olursak gayet sakin bir ekonomik takvim günündeyiz diyebiliriz ama geçtiğimiz günlerin açıklanan haberleri doğrultusunda piyasadaki hareketlilik bu doğrultuda yine devam edecek diyebiliriz. Çünkü haftayı kapatacağız ve önemli haber başlıklarına şöyle bir göz atmaya başlayalım. Özellikle altında 15 ayın en kötü haftası haber başlığımız.
Altın güçlenen dolar ile birlikte bu haftayı neredeyse %5'e yakın düşüşle kapatmaya doğru ilerliyor. Gram altın ise küresel altın fiyatlarındaki düşüşe rağmen dolar TL'nin hafta başından bu yana %4'e yakın yükselmesiyle de kayıplarını sınırladı. Özellikle Fed Başkanı Powell'ın çarşamba günü gerçekleştirdiği basın toplantısında finans piyasalarını ve ekonomiyi desteklemek için kullanılan varlık alım programıyla ilgili tartışmaların başlayabileceğini söylemesi altın fiyatları üzerinde baskı yarattı ve öte yandan altının şu an için düşüş eğiliminde olduğunu ama uzun vadeli fırsatların alıcıları çekebileceğini belirten piyasa analistleri altında uzun vadeli pozisyonlar 1750 dolar seviyesine yaklaşmaya başladı. Ancak bazıları 1675 dolar seviyesine de gözünü dikmiş olabilir diye açıklamada bulunmuş. Bunun yanında 10 yıl vadeli ABD hazine tahvili faizi Perşembe günü %1.59'a sert bir şekilde yükseldikten sonra %1.51'e geri düşmüş durumda ve ons fiyatına sene başından bu yana bakacak olursak 1900 dolar civarında başlayan ons altın son 40 yılın en kötü ilk çeyrek performanslarından birini gerçekleştirerek Mart ayında 1683 dolara kadar gerilemişti ve ons altın reklama yakalandık. 1900 dolar seviyesini zaten geçemediğini de özellikle hafta boyunca takip etmiştik. 1900 seviyesinde başladıktan sonra da en kötü durumunu şu anki senaryoyla karşımızda gösteriyor ve bakalım devamında teknik grafiklerimizden de incelediğimizde nasıl bir öngörüde bulunabileceğiz ama baskının satış yönlü olduğu şu anki durumda kısa vadede geçerli. Ve bir sonraki haberimiz Fed'in ters repo imkanında yeni rekor. Fed'in ters repo ihalesinde kullanım oranı çarşamba günü açıklanan faiz kararının ardından 755.8 milyar dolarla rekor kırdı ve kısa vadeli faizleri kontrol etmek için kullanılan bu imkandaki talebin faiz artışıyla birlikte özellikle faiz ve ters repo faizindeki yaptığı değişiklikle beraber bir kez daha yükseliş yönünde rekor kırdı. Faiz artışını da tartışmak için erken diyen Powell, tahvil alımlarını azaltmadan önce iletişimi yapacağız ve hedeflerimizden oldukça uzağız. Ters repo faizlerin arzu edilen seviyelerde kalmasına yardımcı oluyor şeklinde konuştu. Zaten o günün etkileri hala bugün itibariyle devam ediyor. Ve gelelim Merkez Bankası'nın bilançosu 1 trilyon TL'yi aştı. Haber başlığımız Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın bilançosu 2020 sonuna göre 187.6 milyar TL genişleyerek 16 Haziran itibariyle 1 trilyon TL'yi aştı. Aynı dönemde bilançonun ana kalemlerinden dış varlıklar ise 153.7 milyar artarken iç varlıkların katkısı 46.8 milyar TL oldu.
Ve bilanço kalemlerine bakıldığında aslında dış varlıkların tutar olarak en çok artış gösteren kalem olduğunu görüyoruz. Özellikle de 2020 sonuna kıyasla dış varlıklar 153.7 milyar TL artış gösterdi ve 16 Nisan'da Merkez Bankası'nın bilançosuna 1 trilyon TL eşiğini atlatan son dokunuşta Çin'le yapılan para takası anlaşmasından geldi. Ve Türkiye Cumhuriyeti'nin, daha doğrusu Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın yaptığı açıklamaya göre Çin Halk Cumhuriyeti Merkez Bankası ile 30 Mayıs 2019 tarihinde imzalanan ikili para takası yani swap anlaşmasını 35.1 milyar TL ve 23 milyar Çin yuanı arttırılarak toplam 46 milyar TL ve 35 milyar Çin yuanına ulaştı. Söz konusu tutar da 15 Haziran itibariyle Merkez Bankası hesaplarına girmiş bulunuyor. Bu swap anlaşmalarının sonucunda bakalım bizi neler bekliyor. Gelelim teknik grafiklerimize. Şimdi Euro dolara baktığımız zaman özellikle çarşambanın etkisini en çok gördüğümüz majör paritelerden bir tanesi ve 4 saatlik grafikte incelediğimiz, uzun bir süre incelediğimiz paritede zaten tepeden itibaren ilk hareket tek hamlede trend dönüşünü gerçekleştirdikten sonra bu süreç aynı şekilde devam etti ve çarşamba günü FED açıklamaları sonrası çok sert bir düşüş hareketi gerçekleştirerek şu an gün içerisinde ulaştığı en son seviye 1.1884 olarak görünüyor. Ve kısa vade hala satış baskısının devam edebileceğini söyleyebiliriz. Aynı zamanda günlük grafiğe baktığımızda ciddi bir destek bölgesi altında kapanışını hacimli olarak gerçekleştirdikten sonra henüz bir düzeltme durumu söz konusu değil. Öyle bir durum, öyle bir görünüm teknik olarak da bulunmuyor ve baskının devam etmesi durumunda 1.1786 yatay destek hattı ile birlikte son destek bölgesine kadar bir geri çekilme devam edebilir. Artık Euro dolar için şunu söyleyebiliriz. Özellikle de 1.2026 üzerinde tekrar kalıcı bir mum kapanışı özellikle günlük grafikte olmadığı sürece kısa ve orta vade baskının satış yönlü devam edebileceğini söyleyebiliriz. Orta vade özellikle, ancak kısa vade düzeltmeler bölge altında kaldığı sürece tekrar satış fırsatı olarak değerlendirilebilir. Sterlin dolara bakacak olursak, sterlin dolarda özellikle hem haftalık hem de günlük grafikten takip ettiğimiz paritede ciddi bir sıkışma sonrası gayet net bir düşüş hareketi ve satış baskısı gerçekleşiyor ve haftayı da bu şekilde kapatacak olursa aslında önemli bir ara destek bölgesinin içerisinde olmuş olacağız. Günlük grafiğe bakacak olursak günlük grafikte de aynı dolar TL'deki duruma benzer bir yatay destek hattı ve her seferinde fiyatı yükseliş yönlü kademe olarak yükseltmesine karşın tabii ki çarşamba gününün etkisi özellikle bu sıkışmanın da üzerine binmesiyle birlikte ciddi bir kırılım gerçekleşti ve şu an destek hattı altındaki 3. gün kapanışına doğru ilerlemeye devam ediyor. 4 saatlik grafiğe bakacak olursak artık bu bölgenin ciddi bir direnç bölgesi haline geldiğini söyleyebiliriz. Çünkü çok uzun bir süre bu yatay hareketin sonucu özellikle ne demiştik?
Yatay hareketler ne kadar uzun süre bozulmadan devam edecek olursa ki bu 4 saatlik grafikte böyle bir durumun oluşması zaten üst zaman dilimindeki yönün kararını teşkil ediyordu ve bu yüzden gerçekleşen haber açıklamaları sonrası karar çok net bir şekilde ve hacimli şekilde devam etti. 40 bölgesini ilk olarak test etmesini bekliyorduk ve bölge altında ise fiyatın 38'lere 37'lere kadar orta uzun vadede düşüşünü teknik olarak da öngörmüştük. Şu anki duruma bakacak olursak baskının aynı Euro dolarda olduğu gibi satış yönünde olduğunu görebiliriz. Ve gelelim USD Japon yenine. Dün itibariyle USD Japon yenindeki yükselişe şahit olmuştuk. Bu noktadan olası düzeltme hareketini saatlik grafikte takip ederek aslında gerçekleştirmiştik ve 4 saatlik grafikte yeni bir zirve gelmesi durumunda 116.174'ü işaret etmiştik. Çünkü günlük olarak baktığımızda bu bölge son hareketin gerçekleştiği ve tekrar bu noktadan düşüşün gerçekleştiği bir direnç bölgesiydi. 116.174 özellikle 119.144'ün de üzerinde bir kapanış gerçekleşecek olursa orta uzun vade 111.91, 111, 117 takip edilecek direnç seviyeleri olarak karşımızda. Ve 4 saatlik grafiğe tekrar bakacak olursak önemli bir yatay destek hattı oluşturduğunu fiyatın söylemiştik ve geri çekilmelerde bu noktadan tekrar yükseliş yönlü tepki alması muhtemel görünüyor. Bunun dışında özellikle de 109.987'nin altında bir kapanış ve hacimli satış baskısı gerçekleşecek olursa tekrar yatay destek ve son olarak da 109.198 bölgesi takibimizde olmalı diyebiliriz. USD Japon yenindeki teknik olarak görünümümüz de şu an itibariyle bu şekilde. Ve gelelim dolar TL'ye. Dolar TL'yi günlük grafikten inceleyecek olursak aslında 8.57 tarihi zirve üzerinde ciddi kapanışlar gerçekleşti ve bu bölge tekrar swap anlaşmaları ve Rusya'nın ilk 5 milyar dolar satışı sonrasında da geri çekilmelerin bu noktadan itibaren 8.30'lara doğru 8.29'lara kadar düşüşünü gerçekleştirdiğini görmüştük. Özellikle yatay destek hattı ihlali ile birlikte bunun gerçekleşmesi teknik olarak fiyatın 8.04'lere kadar geri çekilme ihtimalini gözümüze aslında aklımıza getirmişti. Ancak dolar TL'de sadece teknik tek başına, özellikle teknik tek başına yetmiyor. Temel taraftaki açıklamalar kırılgan olan bu parite üzerinde ciddi hareketliliklere sebep olabiliyor ve özellikle 8.29'da gerçekleşen çift dip sonrası ciddi bir yükseliş, özellikle 8.48 belirleyici olan seviyenin üzerinde hacimli yükselişin ardından tekrar bu noktanın destek olarak kullanılması ve çarşamba günün etkisiyle birlikte çok daha sert bir yükseliş %4'ün üzerinde gerçekleşti. Ve 8.74 özellikle de 8.70 bölgesi fiyat için olası düzeltme bölgesi olarak takip ediyorduk ve bunun yanında 8.74'ün altında kaldığımız sürece 8.64 beklentimiz gün içerisinde devam ediyor. 8.64'ün de altında satış baskısı devam edecek olursa tekrar 8.57 ve 8.48 geniş bir destek bölgesi olmaya ve fiyata yükseliş yönlü tepki oluşturmaya devam edecektir gibi görünüyor.
Dolar TL'den sonra bir de DAX grafiğimize bakalım. 4 saatlikte bir ending channel potansiyeli olmuş olsa da şu an itibariyle fiyat henüz bu yapıyı terk etmiş durumda değil. Özellikle yapının aktif olmasını sağlayacak bölge destek bölgesi altında 4 saatlik kapanış olacaktır ve bu sayede 15.389'a doğru sert bir satış hareketi de izleyebiliriz. Çünkü bu bölge daha önce ihlal edilmiş olmasına karşın tekrar sıkışma sonrası yükselişini bu noktadan gerçekleştirdi ve aynı zamanda yatay destek 3. temas bölgesi ihlal edilmesi durumunda sert satış baskısı orta vadede bizi tekrar destek bölgesine kadar geri çekmeye meyilli görünüyor. Bunun dışında mevcut durumda 15.805 ve ardından kırılımla birlikte 16.000'lere kadar yeni bir yükseliş hareketi de görmemiz mümkün. DAX'tan sonra gelelim tabii ki ons altına. Şöyle bir günlük grafikten inceleyelim. Haftalığa bakacak olursak günlükte önemli bir çift dip sonrası çok ciddi yükseliş gerçekleştirdikten sonra zaten fiyatın 1900 ve 1916 seviyesini aşamadığını ve özellikle de 4 saatlik grafikte yatay destek ihlali sonrasında çarşamba gününün etkisiyle birlikte sıkışma ardından çok daha sert bir satış gerçekleştiğini gördük. Ancak günlük grafiğe bakacak olursak olası düzeltme potansiyelinin bulunduğu bir bölge olarak bu noktaları takip edebiliriz demiştik ve özellikle 1769 ve 1755 bölgesi kısa vade fiyata alım yönlü tepki oluşturması muhtemel seviyeler arasındaydı ve şu an itibariyle gördüğümüz kadarıyla tam olarak 1769 fiyatın da son gördüğü seviye 1767.5 olarak görünüyor ve bu bölgede kısa vade bir alım yönlü tepki gerçekleşmiş olması muhtemel. Tam olarak da bu noktadan itibaren aslında bir kısa vade dönüş sinyali gerçekleşmiş olsa da hala önünde kısa vade olmasına karşın 1803.5 direnci aşılmadığı sürece baskının 1755'lere doğru devam edeceği de teknik olarak mümkün görünüyor. Ve gelelim Brent petrole. Brent petrolde beklentimiz 75 seviyesine kadar 73.34'ün üzerinde hem 75 hem de 76.34 direncine kadar baskının devam etmesiydi. Ancak yatay destek hattı altında ilk kez kapanış gerçekleştirdikten sonra yönünü hızlı bir şekilde yukarı çeviremediğini görüyoruz. Ve bu bölgenin önemini daha önce fiyat yükseliş yönlü hareketini yaparken özellikle bu noktayı oluşturduktan sonra da dile getirmiştik. Çünkü burada bir karar bölgesi vardı. Aynı zamanda son yükselişe ait bir nokta daha karar bölgesi olarak oluşturuldu. Bunun yanında yatay destek, 3. temas ve trend yönünde hareket olmasına karşın bu bölgenin çok net bir şekilde hacimli kırılım gerçekleştirildiğini görebiliyoruz. Artık Brent petrolde bir nevi düzeltme potansiyeli ve kar satışlarının bu bölge altında kaldığı sürece, özellikle 73.34'ün altında kaldığımız sürece gerçekleşmesi muhtemel. Çünkü daha önce zaten 70.94 test edildi ve bu bölge içerisinde alıcıların bitme durumu da söz konusu. Çünkü bunu da destekleyecek ciddi bir düşüş mumu karşımızda. O yüzden özetleyecek olursak 73.34'ün altında kaldığımız sürece 70.94 takip edilmeli. 73.34'ün üzerinde ise tekrar orta vade biraz zor olsa da 75 ve 76'ları görme ihtimalimiz hala devam ediyor. Ve gelelim endekslerimizden SP500'ün durumunu incelemeye. Özellikle SP500'de 4 saatlik grafikte beklentimiz neydi? Yatay destek hattı ve özellikle önemli direnç destek dönüşüm bölgesi üzerinde kaldığımız sürece kısa vade, orta vade hatta 4300, orta uzun vadede 4372 ve 4451'lere doğru yükselişin devam edebileceğiydi. Aksi takdirde bölge altında kapanış özellikle 4225 seviyesinin kırılımıyla da birlikte bu baskının artacağını söylemiştik. Ancak öngörümüz şuydu: yatay destek hattı ve seviye altında hareketin 4173'e kadar devam etmesini bekliyorduk. Bu seviye tamamen tek seferde gerçekleştirilemeyecek olursa olası düzeltmeyi yine bu bölge itibariyle takip ederek bu bölgenin satışa uygun ve satış potansiyeli olan bir bölge olduğunu dile getirdiğimiz için daha alt zaman dilimlerinde bu noktada bir dönüş hareketi takip edilebilir. Ardından 4173 destek testi gerçekleşme ihtimali şu an itibariyle bulunuyor. Ama hacimli bir yükseliş gerçekleşmiş olmasına karşın buradaki bölgenin de önemi hala geçerli. O yüzden 4244'ün üzerinde herhangi bir hareket olmadığı sürece baskının orta vade 4173'e kadar devam etme ihtimali var. Kısa vade ara destek olarak da 4200'ü takip etmemiz gerekecek. Ve gelelim Nasdaq. Nasdaq için de özellikle dile getirdiğimiz bir bölge vardı ve 13.827, 13.764 bu bölge üzerinde olduğu sürece düşüşlerin tekrar alım yönlü tepkiyle karşılaşacağını söylemiştik. Çünkü bir karar bölgesi burası ve hacimli yükselişin başladığı bölgenin olması da etkili oldu. Özellikle bir bölge daha bu noktadan itibaren düşüş yönlü oluşturulmuştu ve 14.104, özellikle de 14.050'nin üzerinde saatlik kapanış dahi olsa 4 saatlik gerek 4 saatlik tabii ki daha garanti olacak demiştik ama saatlik bu hacimle birlikte saatlik kapanış bile olsa baskının yükseliş yönlü devam edeceğini söylemiştik. Şu an itibariyle bu bölgede hem kısa vade hem orta vade destek durumunda fiyatın bu noktalara doğru geri çekilmesi durumunda artık bölge içerisindeki tepki takip edilerek yeni bir yükseliş hareketi oluşturması muhtemel olacak.
Bunun dışında bölge altında bir hareket gerçekleşmesi durumunda da bir sonraki ve hala önemli olarak takip etmemiz gereken 13.827 bölgesi olacaktır. Özellikle bu bölgenin altında bir kapanış gerçekleşecek olursa hızlı bir satış baskısı 13.450'lere kadar endeksi aşağı doğru çekebilir. Evet, Dow Jones grafiğimize de bakalım son olarak. Dow Jones'ta da aslında beklentimiz neydi? Bu bölgeyi uzun süredir takip ediyoruz sizlerle ve burası ciddi bir destek bölgesiydi. Burada uzun süreli bekleyişin ardından artık yeni zirvelerin gelmemesi ve özellikle bölge altında 4 saatlik kapanış gerçekleşmesi durumunda ilk olarak 33.000 hatta 34.000 seviyesi, daha sonra da 33.500'lere kadar, 33.550'lere kadar bir geri çekilme hareketi devam edebilir demiştik ve bu öngörümüz de 4 saatlik kapanış ardından bir retest sonrası daha da hacimli olarak beklentimizi karşılamış görünüyor. Artık Dow Jones için bu bölge gayet ciddi bir bölge ve özellikle 33.500'lerin altında baskı devam edecek olursa satış baskısının orta vadede sürebileceğini söyleyebiliriz. Ancak bir diğer seçenek de olası omuz baş omuz formasyonuna ait bir geri çekilme gerçekleşecek olursa ki üzerinde ciddi dirençlerin bulunması da bu hareketi biraz zorlaştıracak gibi görünüyor. O yüzden şu an itibariyle kısa vade satış baskısının orta vade grafikte de devam etme ihtimali bulunuyor. Evet, önemli bir haftayı geride bıraktık ve piyasa bize biraz yordu haber akışlarıyla birlikte ama haftayı güzel değerlendirdiğimizi düşünüyorum. Umarım sizin de haftanız kazançlı geçmiştir. Önümüzdeki hafta yeni fırsatlar ve yeni kazanç analizleriyle beraber olacağız. Hafta sonu da haftalık değerlendirmemizi sizlerle paylaşacağız pazar günü. Çünkü hafta başlamadan önce nerelerden ve nelerden para kazanacağımızı bilmemiz gerekiyor. Bunun dışında pazar günü yine eğitim serimize devam ediyoruz. Yeni konuyla birlikte artık gelişmeye ve ilerlemeye, kendi başımıza da analiz yapıp para kazanmaya başlama zamanımız geliyor. Hafta içi de yine salı çarşamba sizlerle canlı analizlerimizi devam ettireceğiz. Yine her zaman olduğu gibi hatırlatmamızı da yapalım. Herhangi bir üründe ticarete girmeden önce mutlaka hem teknik hem de temel olarak yatırım danışmanlarımızdan destek istemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Saat 15'te soru cevap yayınında istediğiniz ürünleri incelemek üzere tekrar görüşmek üzere.